Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator on sekiz oynuyoruz. Ee, buradan bir tane şey. Nerede o? Bir biçilecek ekinimiz var mıymış? Evet, yokmuş, tamam. Bugün ağaç gidip ağaç toplayacağız. Ama tırımı bulamıyorum. Bu değil galiba. Bu bir sürü biçerlerim var. Hele bir tırı bulayım. Buldum. Ağaç biçerini bununla birlikte götüreceğim. Nerede? Aha, ağaç biçeri bu. <clears throat> Yamuk yumuk çıkıyor. Bu ne? Aha, düzeldi. Allah. Şöyle gidelim ağaçlarımıza doğru. Bakalım bakalım. Aa, şurada bir tane ağaç var. Onu kessem mi? Hele bir ağaçların oraya gitsem. Onu bir güzel keseyim. Ben bunu direkt işçiye vereceğim. Şurada birazcık fazla ağaç var gibi gibi. Ben de şu tırı götürdüm anca. Nerede o tır? Tır nerede? Heh, burada. Şu tır da gitsin. Şu kırmızı tır gitsin. Tamam, gidiyor. Biz de gidiyor. Biz de, ben de gideyim. Tomruktan parayı bulacağımızdan eminim.
<clears throat> Allah. Allah çarptım. Lan. Allah ne oldu lan? O ne öyle? Ana. Nerede o? Ha? Buradaymış o silaj makinesi. Salak silaj makinesi. Bırak şunu. Şurada dur. Yine tam. Gittik geldik. Neredesin? Ulan tır nerede? Şükür ya. Oğlum. Duvara toslama. Eşşoğlu eşek silaj makinesi. Şu adamı sallayayım. Burada bir çer var. Lan oğlum nereye giriyordun lan? Oğlum geri zekalı sen niye girmedin buraya? Lan. Geri zekalı. Geri zekalı. Ben birkaç tane ağaç keseyim geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı büyükledim şu kırmızı tıra. Şimdi ha, birazcık keselim. Fazla odun kalmadı yani. Başka odun yok gördüğünüz. Ha, şurada bir tane varmış. Neyse onu da sonra alırız. <coughs> Bayağı bir yakına gittik. Tamam şimdi. İyi, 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 mis gibi. Kesin şu tarafa yatıracak. Evet, tahminim doğru çıktı. Tarlaya yatıracak demiştim.
Yeni bir şeyler satın alsak paramız yani fazla var. Neler varmış? Bir tane ne, ne alsak ne alsak? Traktör mü biçer döver mi? Boş boşuna biçer döver mi alsam ya? Bir M F bir M F Delta alsak iyi olur ha. Aha, T C beş beş doksan alalım. Olmaz mı? Bence olurum. Ne? Bir şey satmıyorum oğlum. Üstümü giyeceğim. La bakma. La bakma. La bakma. T C elli altı, T C beş doksan alacağım. Bir tane kas case var. Bir tane Holland alalım. Şuraya üç tane tablo alalım. Neden üç tane tablo aldım biliyor musunuz? Şimdi göstereceğim. <laughs> üç tane üç tane almıştım zaten geçen gün. Bir tane daha aldım, üç oldu. Tamam, böyle beklesin. Tamam, kesmiş bu. Şunu kes. Hayır, bunu. Bunu kes. Aa, bunu kes. Tamam, bunu kesiyor bu.
Tamamdır abi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Mis gibi. Bu ne lan? Oğlum o neydi öyle? Galiba bir tane bedavaydı değil mi? Bununla bütün her yer dolar. Dolu. <coughs> Şunları da dolduralım işte. Ne yapsak, ne yapsak? Ben bunların hepsini yükleyip geliyorum. Ben bunların hepsini yükleyip bir geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iş e, bir tırları yükledik, bakalım tomruktan ne kadar lira kazanacağız. Şimdi bunları götürelim baba. Nerede o baba? Heh, buradaymış o baba. Allah! Lan! Of! Sürmeyi bilmiyorum. <laughs> Galiba sürmeyi bilmiyorum. Tomruktan ne kadar para bulacağız bakak bakak. Ben tomruk satmaya gidip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, satalım. Oha, çok güzel para veriyor. Oha. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.